Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, aptallık testi yapacağız arkadaşlar. Bu arada e, tamamen şey yani eğlence amaçlı bir video. Zaten burada da diyor ki e, testin sonucunu dikkate almayın diyor. O zaman başlayalım. otuz bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüm geçmek için kırmızı butona tıkla. Evet. Hangisi daha vahşidir? Kedi. Çünkü kedi, köpek en fazla ısırabilir. Kedi gözünüze bir atlasa, yani ben kedi diyorum burada. İşlemi çözün. on bir eksi beş altı e, altı on üç on dokuz e, on dokuz yirmi üç on beş on dört sıfır. Hangisi daha suludur? Elma mı, portakal mı, muz mu? Muza Allah! Muza tıklanmıyordu. Portakala tıklayacaktım, muz dedim ya. Kaç tane balık vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Hangisi farklıdır? Şimdi bunun dört köşesi var. Bunun da dört üçgen. Hangisi daha hızlıdır? Tabii ki de bu yani. Bir akülü araba sizce hızlı olabilir mi ya? Hangi sayı daha büyüktür? Bu. Aynen bu. Rakama tıkla. Rakam burada abicim. Görüyor musunuz? Rakam burada. Bu bir e, sayı, yazı bu. Rakam burada. Kırmızı yazana tıkla. Burada kırmızı yazıyor aynen. Hangisi farklı? Bu. Ee, aman buraya yazalım hemen. Ben bir aptalım. Evet.
Ne küçükten büyüğe doğru tıkla. Küçükten büyüğe doğru tıkladım. Evet. E tamam, tıkladım. Tamam. Arkadaşlar bu bölüme tekrardan geldim. Şöyle küçükten büyüğe doğru tıklayalım. Aynen. Köpeğe tıkla. Ah tamam, burada. En büyük üçüncü sayı hangisi? Şimdi en büyük üçüncü sayı bence rakam olarak değil, büyüklük olarak. Şöyle bence büyüklük olarak soruyor. Bu. Kaç tane dikdörtgen vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yok. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Neyse buralar sayılmıyor galiba. on bir. Bir yaşın ikinciye geçen e, ikinci olur. E, sonucu bulun. Şimdi kare artı üçgen eşittir yedi. Şimdi iki harf koyabiliyoruz mu? <laughs> Patlat. Neye patlatayım? Patladı mı? otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün fark vardır? yetmiş dört. üç kez mavi. Bak üç iki tamam. bir iki üç bir. Lan tıklayamadım ki ya. Alt kaç kez sallandı. Ya ben ben nereden bileyim ya. altı. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. üç beş E dur E E Ve S. Tamam. En alttaki renk hangisidir? Sarı. Silmeden önce ne yazıyordu? D H. Kaç tane şekil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç tane kedi var? Ya sayamadım ki. on dört vardır. Hangi çember daha büyük? Bu. Adamı asma. Eee rekor oyun. Zaten bu sitenin adı rekor oyun. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Bir dakika. Herhangi bir şeye tıklama. Yeşil herhangi bir şeye tıklamaysa ben benim buna tıklamam lazım değil mi otomatikmen? Ama tıklayamıyorum. Sonra tıklayamıyorum. Tıklanmıyor. Tıklansana. Neyse. Aptallık testini bitirdiniz. Sonucu görmek için tıklayın. Tıklıyorum. Doğru sayısı yirmi mi? on yanlışım mı var yani? Aptallık var.